Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Ranch Simulator bölümüyle karşınızdayım. Bu oyuna yeni bir D L C geldi. D L C'yi deneyeceğiz. Kanalın adını yazalım. Ranch Sim'e aşina değilsen Güneybatı'yı keşfe çıkmadan önce klasik haritadaki oynadık kardeşim. Geniş düzlüklerin, tehlikeli kanyonların ve kayalıkların, dağların olduğu bölümde çeşitli konumlarda terk edilmiş çiftliklerden birini seçebilirsin. Kendini bir tek yerle sınırlamana gerek yok. Dilediğin zaman başka çiftlikler satın alabilirsin. Çiftliğini kurmaya başlaman için sana gerekli aletlerin tümü, bir araç ve biraz para verildi. Yeni bir çiftlik macerası seni bekliyor. Yalnızca tehlikelere dikkat et. Vahşi doğada pumalara, çakallara ve kara ayılara rastlayabilirsin. Bol şans demiş. Oğlum bayağı bir şey getirmişler aslında. Okey diyelim. Ne diyor? V A S D yön tuşu. Burada da araç var. Oo. Kardeşim bin dokuz yüz seksen Amerika aracı. Tamam. dokuz yüz metre ötede bir şey varmış. Mesela buranın haritası neymiş? Burada bahçe var, çiftlik var, araba dükkanı var, avcı var, benzin-, benzinlik var, burger var, market var. Hmm. Nereye gönderiyor acaba? Bizi galiba ilk çiftliğe gönderiyor. Gidelim. Bu arada dönmüyor araç. Long Drive oynar gibi hissediyorum kendimi ya. Onda da böyle bir uzun yol vardı. Bayağı bir gidiyorduk. Onu da izlemediyseniz izleyin. Tavsiye ederim. Güzel seriydi. Ama biraz eski bir oyun. Beğenmeyebilirsiniz. Çiftliğe geldik. Geldik. sekiz bin dolar. Bizim ne kadar paramız var? on bin. Alalım. Amber Reach. İsmi güzel aslında ya. İsmi kalsın. Değişmeyelim. Yıkılmış bir ahır. Bu ne? Ev galiba. Bu da galiba çöp. Aynen çöp. Ortadan kaldıralım hepsini. Kaldır abi, kaldır, kaldır, kaldır. Tertemiz et şurayı. Abi şurayı da yık. Lan. Şöyle yıkabilir miyim? Yıkamam. Şuradan yıkalım. Yık şunu da. Bir tilt etti beni. Çok yavaş hareket ediyor normalde de. Elimize bir alet aldığımızda daha da yavaşlıyor. Şöyle güzel. Burayı bitirdik galiba. Görünürde bir şey yok.
Tamam, bitti. Şimdi ne yapacağız lan burada? Uçsuz bucaksız, uçsuz bucaksız bir çiftlikteyiz. Şu tarafı bir keşfedelim. Belki bir şeyler vardır sağ tarafta. Tamam. Markete bir gidelim. Bu neymiş? Burası galiba başka bir çiftlik ya. Avcı. Geçen haritadan var. Av diyelim. Kabul ettik. Ne ver? Evet istiyor yine. Tavşanlar. Tavşan neredeydi? Heh, şurada. Bedavadan para. Daha çok da bedavadan değil oğlum. Ta nereye gitmiş hayvan? Keşke arabayla gelseydim. Koş, koş, koş. Tavşan nerede? Tavşan. Tavşancık. Şu tavşan görevini bir iptal edelim. Tekrardan başlatıp arabayla geleceğim bu sefer. Tekrardan ver görevi. Kurnaz tavşanlar kabul ettim. Hadi. Oha, kum fırtınası başladı lan. Tavşancık. Ben gelene kadar kaçma bir yere. Markete gideceğim. İki tane hayvan alacağım. Horoz alacağım. Tavuk alacağım. Çiftliği öyle büyüteceğim. Dehşet fırtına var. Bir de kurt sesi geliyor arada. Ya da ben öyle farz ediyorum. Oğlum direkt western yapmışlar şu oyunu ya. Güzel olmuş. Ablacığım ne satıyorsun bir bakalım. Da ben bu hayvanları götüremem ki bu şekilde ya. Benim başka bir araba almam lazım. Ya da tavuktan gideceğiz. Bilemedim. Ben direkt çok uzaktaki bir çiftliğe gönderdi ya. Başlangıç olarak. Şurada da çiftlik varmış. otuz altı bin, altı bin mesela. Keşke şu altı binliği alsaydım. En azından bir paramız olurdu bizim. Tavuktan bir gitmeyi deneyeceğim ya ben. Tavuk için kümes lazım. Kümes için odun kesme makinesi lazım. Onun için benzin lazım. Lazım da lazım. Şimdi Bana iki tavuk ver. Bir horoz ver. Bir çuval yem ver. Ee, yumurta sepeti. Yumurtalar biriksin sonra şey yaparız. Bundan var. Su için bir kova lazım. Bu kadar galiba ya. Aldım ben bunları şimdi. Şimdi aldım da nereye? Şuraya gelmişler. Hayvanlar güzel. Hayvanlar özel yer yapmışlar. Tamam. Hırdavatçı, hırdavatçı nerede ya? Şurada galiba. Aynen. Yakınmış. Güzel. Bu araba güzel de ilk etapta keşke vermeseymiş ya. U T V iyiydi mesela. Bir şey taşırken çok rahattı. Bu o kadar rahat değil gibi. Eskisi gibi. Bak, buradan boya alabiliyoruz. Buradan bir şey alamıyoruz. Buradan. Şimdi bana bir ucuz testere ver. Şunu sil. Bir benzin deposu, bidonu, her neyse. Şöyle bir şey gerek yok galiba şimdilik. Şunları satın aldım. Bunlar bile ne kadar para. Benzinlik. Tamam, şeyin marketin karşısıymış. Şuradan bir yakıt alalım. Şuradan şu tavşana bir uğrayacağım. Belki oradadır. Artı olarak güzel yapmışlar da ya. Şu çok F P S düşürüyor. Şu fırtına. E geldim. Nerede bu hayvan? Kurtlar mı yedi yani? Kurt sesi geliyor zaten. O otoyol tarzı yapmalar çok güzel olmuş. Mesela max hızı göremiyorduk diğer arabalarda. Dönüşü kaçırdık. Arkadan girelim çiftliğe. İyi. Ben bu arada direkt şuraya inşa edeceğim tavuk şeyini. Burada mıydı? Burada değildi. Şuradaydı. Büyük tavuk orta. Kalas istiyor. Metal istiyor. Bence şundan yapayım ya. Veya daha iyisi var mı? Şu. Şu daha iyi. Ne istiyor bu? yirmi beş metal. Avcılık yaparak kazanabiliriz de. Şu tavuklar ölmez mi ya? İdareten bence şuraya ufak bir tane yapalım. Bunlar bir çiftleşsinler. Şu makineyi bu arada şey unuttuk. Yatak almadık. Nasıl uyuyacağız acaba?
Ver abi. Güzel. Şunları bir taşıyalım oraya. Lan aşırı gereksiz biraz büyük geldi bana. Tarla falan arkada belki olabilir. Bilmiyorum. Diğer oyunda, diğer haritada tarla vardı. sekiz. Alalım şunu da. Daha ağaç keser miyim bilmiyorum. Kesmem muhtemelen ya. Uğraşmam. Tamamdır abi, inşa ettik. Şimdi. Oğlum üstü aç. Şöyle yapıp uçuyorduk. Önceki seride. Biraz zevkliydi. Bu F P S'in kötü olması benim moralimi bayağı bozuyor aslında da. Yapacak bir şey yok. Şöyle suyunu doldurduk. Yemini alalım. Yemini de gel abi. Şöyle yemini de zemine döktük. Şöyle suyunu da bıraktık. Uyumuşlar lan. Doğru, gece bir normaldir uyumaları. Oğlum nereye uyudun ya? Şöyle bıraktım. Mining gibi böyle arkada kasılacaklar. Zamanı geldiğimizde bunları keseceğiz, satacağız vesaire vesaire vesaire. Şimdi benim çiftliğe gidip, e, markete gidip biraz buzdolabı ve şey almam gerekiyor. Mermi. Biraz kasılmak için. Ondan sonra domuz getireceğim. Domuz için de bir araç almam gerekiyor. Diğer aracı. Bunu satarım muhtemelen veya orada bir yerde bırakırım. Bir dakika. Madem yatağımız yok, şurada save alırız. Güzel. Vay senin amına koyayım ya. Kapalı. Biz akıl edemedik. En azından gidip yatak alalım, burada uyuruz. Yatak nerede? Şişme yatak var. Güzel. yirmi beş demir istiyordu. yirmi beş demir ne kadar yapıyor? Bir şey yapmıyormuş aslında ya. Kalas alsam biraz. Küçük römork alsam. Mermi alamıyorduk değil mi buradan? Havai fişekler. Yem üretimi. Yem üretimi ne alaka ya? Farklı bir şey. Römorklar var. Çiftlik şeyleri var. Aletler var. Mermi varsa buradadır diyeceğim. Burada yok. Bu arada oskop almayacağım ya. Sayılar artsın zaten. Geri kalanı satarız. Şu römorku almayacağım. Gerekiyorsa alırım.
Şunları bir al abi. Güzel sığdı mesela. Araçta radyo var mı? Radyoyu açtık galiba. Açtım, tamam. Güzel. Şu an eve gidebiliriz. Şimdi ver şu demirleri. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi, bir demir tutacaksın hadi. Güzel. Diğer demir bunun altında. Ver abi şunu. Abi şunu satıp U T V alsam mantıklı ya. Geri alabiliyorsam satacağım bu arada. elli odun. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. Bunu on beşten yaptık. Şurada bir tane daha vardı. Şurada aynı. Burada. otuz üç ne kadar gerekiyor? on yedi gerekiyor. Şu on beş yaptık. Yarısını verir. yedi veya sekiz verir. Gereksiz. Abi müzik ne kadar rezalet ya. Ben şurada bir uyuyacağım. Bir de oyunu kaydedeyim. Kalk abi kalk. Sabah oldu. Sıra av zamanı. Ayılar nerede olabilir? Şurada olabilir mesela ayı veya hayvanlar. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey kontrol etmedik. Verme. Güzel. Şu an gidebiliriz. Gidelim. Oyun sesi bu arada fazla gelebilir ya. Ben bir oyun sesini düşüreceğim. Tamam. Şu an iyi olabilir. Umarım sesimi bastırmıyordur. Bir iki ayı avlayıp bir keseceğim. Bir bakacağım. Sıkıntı yoksa devam ederim videoya. Yavaş abi. Radyoyu kapat. Müziği değiş sadece ya. Müziği de değişemiyoruz galiba. Ne diyor? Tap. Hah, değiştik tamam. Bak güzelmiş. Bakalım bakalım. Bir hayvan görmüyorum ben şu an. Ee, eklememişler mi acaba avcılığı bu bölüme ya? Aha, aha, aha. Burada mı? Eğim. Elim titriyor. Gözümüz kanadı. Çok kötüyüm. Hadi abi. İyi. D P I'yi düzelttim gibi. Şu etleri toplayalım. Avcı kaç tane istiyor? sekiz tane istiyor. Bunlardan altı tane çıkar.
Ayı mı sol üstteki? Ayı var sanki orada. Şunu da bir toplayayım. Gidip bakacağım. Ver abi. Şu buzdolabı kadar şey yok yani. Şu oyunu rahatlatan bir şey yok. Sadece şu grafikleri optimize edememişler sadece. Abi mesela benim şey yapabilmem gerekiyor. bin elli Ti ile bile oyun kendi kendine kaydetti. Normalde yoktu böyle bir şey sanki. Ne diyordum? Normalde ben bu oyunu bin elli Ti ile bile oynayabilmem lazım da yapamamışlar onu. Yavaş yavaş. Enes Batur Kaza iki. Oyunun diğer haritasında arıcılık vardı mesela. Bunu da eklemişler mi acaba? Ay ben senin yapacağın işi. Ne diyor? Arabayı ters çevir. Başarımı almışız. Şuradan bir save alalım. Aha. Lan. Oğlum. Oğlum böyle bir şey mi vardı bu oyunda? Vay ben sizin amınıza koyayım. Rehbere ekleseydiniz keşke ya. Bir haritaya bakacağım. Şuraya gideceğim ya. Şuradan dolanacağım. <coughs> Müzik güzelmiş. Yavaş abi, yavaş abi. Henüz hayvan görmedim. Henüz hayvan görmedim. Neyse arkadaşlar, bölümü burada bitirelim. Hayvan bulamayacağım gibi. Bir oyunun sesini de kaydı da bir kontrol edeyim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bildirimler çok önemli. Bildirimleri tüm yapmadığınız zaman YouTube size çok geç bildirim atabiliyor. Bir de benim kanalımın bilinirliği daha fazla artsın diye bildirimleri tüm yaparsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.